Olan din dersi ortaokullarda 1930'da, öğretmen okullarında 1931'de, şehir ilkokullarında 1933'te, köy ilkokullarında 1939'da tamamen müfredattan çıkarıldı. Tüm bu gelişmeler sonucu 1939-1948 yılları arasında din derslerinin hiç yer almadığı bir örgün eğitim deneyimi yaşandı. Milli Şef İnönü, icra vekilleri heyetince 25.11.1944 tarihinde kabul edilen o kararla Elif, Ba ve 54 farzı bile yasaklıyordu. İlk belge 1944 tarihli İsmet İnönü imzalı Bakanlar Kurulu kararına ait. İcra vekilleri heyetince 25.11.1944 tarihinde kabul edilen o kararda Hazreti Muhammed'in doğumunu anlatan Mevlid-i Şerif ile Burdurlu Abidin Kara Arslan'a ait İzmir Kültür Basım Evi'nde yayımlanan 54 farzlı Büyük ve Tam Namaz Hocası 25 Kasım 1944 tarihinde yasaklanıyor. Belgede İsmet İnönü'nün yanı sıra 14 imza bulunuyor.